Evet, merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Maalesef üzücü bir haberle videoda bulunuyoruz. Peki bu kazımıza ne oldu? Bu yavru kazlardan kaç günlüktü? kırk bir, kırk dokuz, işte kırk dört günlük, kırk dört, kırk beş günlük herhalde olması lazım. Tam da şimdi hatırlayamadım. Ee, neyse. Sabah bir telefon. altı, altı, altı buçuk arası annem diyor kümeste ee, ne o? Mükafat var. <laughs> Vukuat diyeceğine e, kaz civcivlerin olduğu yerde bir gittik. Anam koşturarak indim hemen. Evet, neyle karşılaştığımı videomuzda görelim. Yani bunu tarttım arkadaşlar. Herhalde en büyük kazmış. Beyazlamış da baksanıza. Tüyleri de bayağı artık bebeklik şeyleri de, civcivlik tüyleri de gitmiş imiş. üç kiloyu geç. üç kilo e, elli gram mı ne geldi? Yani kocaman bir kaz yavrusu artık badik. Maalesef öldü. Nasıl öldüğünü de şimdi göreceğiz arkadaşlar. Evet. Hepinize sağlıklı günler. Evet. Olay şöyle.
Biz tarlaya gideceğiz hadi bak bir ya.
Ha.
Senin e, gazdan, küçük gazdan orada yerde mukafat olmuş yürü.
Ne olmuş?
Geldin göreceksin. Öyle dünya aklın duracak, aklın.
Allah Allah.
Tabii aklın duracak bizim dur diyor.
Evet arkadaşlar. Karşılaştığımız vukuat kümeste bu. Normalde ee, nasıl yaptıysa artık buralara ot asmak için kullandığım ipler vardı. Adam gelmiş şu şeye takılmış, asıldıkça da sıkmış, boğulmuş kalmış böyle asılı bir şekilde. Zaten babam da şok olmuş. Sabah şeyleri açmaya geldiği zaman kümesleri hemen anneme bağırmış. Koş gel bu kümese diye. Annem ne varsa falan. Annemden işte beni aradı.
Mükafat var diye. Ben de tabii ne oluyor, niye şey yapıyor anlayamadım ama gelince bu manzarayla karşılaştık. Ya bir de en büyük kaz. Yani bunun büyük küçüğü olmaz gerçi de. Nasip. Yani çok dikkat etmek lazım. Vallahi billahi en küçük şeyler enteresan sonuçlar doğuruyor. Hiç kim derdi yani. Gel sen ipe takıl asıl. Değil mi? Ha? Kardeşiniz gitmiş. Bunlar da bayağı bir yazlamışlar. Korkudan mı oldu artık sabaha kadar bunun idam edildi, kendini astı diye korkudan mı beyazladınız? Yani maalesef hayvancağız böyle asılıp kalmış. Vade yetmiş. Ne yapacaksın? Hiç ummadık, tahmin etmedik bir olay. Gerçekten öyle yani. Enteresan bir şey. Vallahi billahi anlaşılır gibi değil. Desen inanmaz kimse. Ama maalesef böyle asılı bir şekilde karşımıza çıktı. Normalde bir yemleri bitirirlerdi. Bak şeyden yemi de yememişler. Demek ki olayın şokuyla diğerleri de korkmuş demek ki. Evet. Lan oğlum poşet yemeyin lan. Hasbinallah. Poşet yarabbim. Bırak. Evet, bunu çıkaralım artık. Bunu ne yapacağız? Atacağız bir yerlere, gömeceğiz ya da neyse, bu bakacağız artık. Evet arkadaşlar, böyle bir üzücü olayla karşılaştık. Dikkat etmek lazım her şey.